Yaş ilerledikçe insan ilişkilerine dair gerçeklerin daha netleştiğini hiç fark ettin mi? Birçoğumuz ailenin her zaman yanımızda olacağına, çocukların ebeveynlerine verdikleri emeklerin karşılığını vefasızlık etmeyerek vereceğine, yaşlılığın ise saygı ve hürmet dolu bir zaman olacağına inanırız. Ancak Schopenhauer bizi uyarmıştı. Her şey sandığımız gibi değildir. Gerçek şu ki, altmış yaşından sonra birçok insan kendini hiç olmadığı kadar yalnız hisseder. Çocukların kendi hayatları olur, dostluklar zamanla dağılır ve toplum kayıtsızlaşır. Peki geriye ne kalır o zaman? Alman filozof Arthur Schopenhauer, yaşlılığın gerçek bilgeliğinin başkalarına bağımlı olmakta değil, otonomi ve haysiyet sağlayan destekleri güçlendirmekte yattığını söylerdi. Bugün altmış yaşından sonra dolu dolu ve bağımsız bir yaşam sürmek için Schopenhauer'in keskin ve gerçekçi düşüncelerine dayanan yedi temel desteği inceleyeceğiz. Birinci destek: aile yanılgısının tehlikesi. Ailenin yaşlılık için en güvenilir temel olduğuna inanmak, hayatın en büyük yanılgılarından biridir. İnsan doğası konusunda aldanmayan bir düşünür olan Arthur Schopenhauer, aile bağlarının her zaman samimi sevgiye değil, daha çok sosyal normlara ve dayatılan beklentilere dayandığını hatırlatır bize. Çocukluktan itibaren ailemizin her zaman yanımızda olacağı öğretilir. Ancak bu fikir, yetişkin yaşamının gerçekleriyle nadiren yüzleşebilir. Gençlikte ebeveynler, çocukların oluşumu ve korunması için gerekli olan merkezi figürler olarak algılanır. Ancak zamanla dinamikler değişir. Çocuklar büyür, kendi hayatlarını kurarlar ve kaçınılmaz olarak bir mesafe yaratırlar. Sevgi kalabilir ama öncelikler değişir. Onların kariyerleri, eşleri ve çocukları için endişelenmeleri gerekir. Ve genellikle yaşlı ebeveynler, günlük sorumlulukların ortasında uzak bir anı haline gelir. Schopenhauer bu gerçeği net bir şekilde gördü ve bizi yaygın bir hataya karşı uyardı. Çocukların kendilerini büyüten sevgi ve ilginin karşılığını aynı yoğunlukla vereceğini ummak. Gerçek ne kadar acı verici olursa olsun, aile bağının kırılgan ve değişken olabileceğidir. Bazı ilişkiler zamana dayanırken, diğerleri mesafe ve ortak ilgi alanlarının olmamasıyla zayıflar. Yaşlılık, birçoğu için acı bir düşünme anı haline gelir. Tüm hayatları boyunca ailenin kendilerine yoldaşlık ve destek sağlayacağına inananlar, kendilerini savunmasız, hayal kırıklığına uğramış ve hatta kırgın bulurlar.
Ama Schopenhauer bize önemli bir ders verir. Acıdan kaçınmanın tek yolu, gerçeği kabul etmek ve ona akıllıca hazırlanmaktır. Yaşlılığın bize öğrettiği bir şey varsa, o da kimsenin kendi mutluluğu için yalnızca başkalarına güvenemeyeceğidir. Birçok yaşlı insan, çocuklarının iyilikleriyle ilgileneceklerini umar, ancak bu beklenti her zaman karşılanmaz. Sevgi olsa bile her zaman erişim olmayabilir. Uzakta yaşayan çocuklar, dede ve büyük annelerini zar zor tanıyan torunlar, yaşlıları dışlayan aile kararları, tüm dünyada tekrarlanan yaygın sahnelerdir. Bu, izole olmamız veya bağları koparmamız gerektiği anlamına mı gelir? Hayır. Ancak yaşlılıkta ailenin gerçekten neyi temsil ettiğine dair bakış açımızı değiştirmemiz gerekir. Çocukların ve torunların birincil duygusal destek ve arkadaşlık kaynağımız olacağı fikrine tutunmak yerine, bağımsızlığı ve kişisel tatmini garantileyen yaşamın diğer alanlarını güçlendirmeliyiz. Pratik tavsiye. Mutluluğunuzu çocuklardan gelecek karşılıksız sevgiye bağlamayın. Birçok ebeveyn, hayatlarını çocuklarına yatırım yaparak minnettarlık ve karşılık bekleyerek geçirir. Ama Schopenhauer bizi uyarır. Başkalarından bir şey beklemek, hayal kırıklığının kökenidir. Çocuklarınıza verdiğiniz sevgi bir hediyeydi, karşılık verme yükümlülüğü taşıyan bir sözleşme değil. Aile bağının değişken olabileceğini kabul edin. Tüm çocuklarınız veya torunlarınız istediğiniz şekilde hayatınızda olmayacak. Bu, sevginin sona erdiği anlamına gelmez, ancak öncelikler değişmiştir. Kırılmak yerine gerçeği akıllıca kabul edin. Yanınızda olmak isteyenler kendi istekleriyle olacaktır ve bağlanmanız gerekenler de onlardır. Aile dışındaki dostlukları ve bağlantıları besleyin. Birçok yaşlı insanın hatası, sosyal çevrelerini aile çevresiyle sınırlamaktır. Zamanla bu ağ küçülür. Güçlü dostluklara yatırım yapın ve size başkalarıyla bağlantı kurma imkanı sunan gruplara ve aktivitelere katılın. Arkadaşlar, ortak ilgi alanları ve samimi saygı üzerine kurulu, gerçek anlamda seçilmiş aile olabilir. Schopenhauer, bize duygusal olgunluğun dünyayı olduğu gibi kabul etmekten, hayal ettiğimiz gibi değil geldiğini öğretir. İkinci destek. İnsan ilişkilerinde beklentinin tehlikesi.
Neredeyse tüm mutsuzlukların kökeni, beklentilerimiz ile gerçeklik arasındaki kopuklukta yatar. Başkalarından ne kadar çok beklerseniz, o kadar çok hayal kırıklığına uğrarsınız. Arthur Schopenhauer bunu herkesten iyi anladı ve bizi uyardı. Mutsuzluk, beklentilerimizle gerçeklik arasındaki farktan kaynaklanır. Başkalarından ne kadar az beklerseniz, o kadar az acı çekersiniz. Çevremizdeki insanların nasıl davranması gerektiği konusunda yanılsamalar yaratırız. Takdir, minnettarlık ve sadakat bekleriz. Ancak hak ettiğimizi düşündüğümüz şeyi her zaman alamayız. Ve yaşlılıkta bu gerçek daha da acı verici hale gelebilir. Gençlikte hayal kırıklıklarına karşı daha dirençliyiz. Çünkü etkileşim için birçok kaynağımız var. İş, arkadaşlar, kişisel projeler. Ancak yaşlılıkta birçoğu hayatlarını aile çevresiyle sınırlamaya başlar. Çocuklarının ve torunlarının tüm duygusal boşlukları dolduracağını umarak. Hata, başkalarının önceliğinin hala biz olacağını beklememizdir. Birçok ebeveyn yaşlılığa ulaştığında artık çocuklarının hayatlarının merkezi olmadığını fark eder. Kendi aileleri, kariyerleri ve endişeleri vardır. Bu, sevginin olmaması değil, odak noktasının doğal bir değişimdir. Sorun şu ki, birçok yaşlı insan çocuklarının her zaman yanlarında olacağı, sık sık ziyaret edecekleri ve her zaman uzun konuşmalar için zamanları olacağı beklentisine bağlı kalır. Bu gerçekleşmediğinde kırgınlık, gücenme ve bazı durumlarda bile nihai bir yabancılaşma ortaya çıkar. Schopenhauer bize bu acının çözümünün başkalarından daha fazlasını talep etmekte değil, daha azını beklemekte olduğunu öğretir. İnsanların kendi yollarına gittiklerini ne kadar çok kabul edersek, kendimizi o kadar az terk edilmiş veya unutulmuş hissederiz. Gerçekle savaşmak yerine onu kabul etmeyi ve duygusal olarak bağımsız bir yaşam inşa etmeyi öğrenmeliyiz. Schopenhauer, bize en büyük duygusal özgürlüğün daha az beklemekten ve daha fazla kabulden geldiğini öğretir. Yaşlılıkta, insan bağlarının zamanla değiştiğini anlayan ve kabul edenler çok daha kolay yaşarlar. Huzurlu bir yaşlılığın anahtarı, başkalarından sevgi ve ilgi talep etmekte değil, kendini destekleyen bir yaşam inşa etmekte yatar. Sonuçta, sahip olabileceğiniz en iyi arkadaşlık, sizi asla terk etmeyecek olandır. Kendiniz. Üçüncü destek. Yalnızlık bir müttefik olarak.
Yalnızlık, yaşlılığın en büyük korkularından biridir. Ancak onu gerçekten olumsuz bir şey olarak görmeli miyiz? Arthur Schopenhauer, yalnızlığın bir ceza değil onu takdir etmeyi öğrenenler için bir lütuf olduğuna inanırdı. Dedi ki, kendisiyle nasıl yalnız kalacağını öğrenemeyen kimse asla gerçek huzura ulaşamayacaktır. Yaşlılık, yalnızlıkla korkutmamalı, aksine özgürleşme anı olarak kutlanmalıdır. Gençlikte sürekli insanlarla çevrili olmamız gerektiğine inanmaya koşullandırılırız. Toplum mutluluğun sosyal bağlantılarda yattığını, bir gruba ait olmamız gerektiğini ve başkalarının onayının hayati önem taşıdığını öğretir. Ancak zamanla bu etkileşimlerin birçoğunun yüzeysel ve yorucu olduğunu fark ederiz. Yaşlılık, dış onaya olan ihtiyacımızdan kurtulmak ve nihayet kendi arzularımız ve düşüncelerimiz doğrultusunda yaşamak için eşsiz bir fırsat olabilir. Standartlara uymak veya kendinizden başka kimseyi memnun etmek zorunda değilsiniz. Schopenhauer bize yalnızlığın korkulacak bir şey olmadığını, ancak gerçek iç huzura ulaşmak isteyenler için gerekli bir aşama olduğunu öğretir. Kendi arkadaşlığınızdan keyif alabiliyorsanız, asla gerçekten yalnız olmayacaksınız. Schopenhauer, bir insanın zekasının yalnız başına geçirdiği zamana ne kadar değer verdiğiyle ölçülebileceğini söyledi. Yalnızlığı bir boşluk olarak görmek yerine, onu yansıtma, öğrenme ve sükunet için bir fırsat olarak benimseyin. Yürüyüşler, iyi bir film veya sadece sessizlikte bir fincan kahvenin tadını çıkarmak. İçsel huzur, dış dikkat dağıtıcı şeyleri aramayı bıraktığımızda gelir. Sosyal onay ihtiyacını bırakın. Başkalarından sürekli kabul ve onay arayışı, mutsuzluğun ana nedenlerinden biridir. Yaşlılık, başkalarının beklentilerinden kurtulmak ve kendi gerçeğinize uygun yaşamak için eşsiz bir fırsat sunar. Kendinizden başka kimseyi memnun etmek zorunda değilsiniz. Schopenhauer bize, yalnızlığın korkulacak bir şey olmadığını, ancak dış dünyanın değişkenliğinin esiri olmak istemeyenler için gerekli olduğunu öğretir. Sonuçta sahip olabileceğiniz en iyi arkadaşlık, sizi asla terk etmeyecek olandır, kendiniz. Dördüncü destek, zenginlik bir kalkan olarak. Arthur Schopenhauer, insan doğası hakkında hiçbir yanılsamaya sahip değildi.
Ona göre para kendi başına bir amaç değildi, yaşamın zorluklarına karşı koruyucu bir bariyer görevi görüyordu. Para mutluluk getirmez, ancak birçok mutsuzluktan korur diye iddia etti. Ve bu, yaşlılıkta daha da doğru hale gelir. Birçok insan, üçüncü yaşa ulaştıklarında doğal olarak destek ve saygı göreceklerine inanır. Ancak gerçeklik her zaman bu beklentilere uymamaktadır. Finansal bağımlılık, yaşlı bir insanı akrabalarının esiri yapabilir, kendi kararlarını verme özgürlüğünü elinden alır. Çocuklarının kendilerine kayıtsız şartsız bakacağını umanlar, acımasız gerçekle yüzleşebilirler. Tüm çocuklar yetenekli veya bu sorumluluğu üstlenmeye istekli değildir. Bazıları sevgiden yardım edecektir. Ancak diğerleri yaşlı insanı bir yük veya hatta istismar edilecek finansal bir kaynak olarak görecektir. Kaç tane hikaye duyduk? Ebeveynlerinin birikimlerini tüketen veya para almak için on manipüle eden çocuklar hakkında. Schopenhauer bizi uyarır. Başkalarına finansal olarak bağımlı olmak, kaderinizi yabancı ellerin eline teslim etmek demektir ve bundan daha tehlikeli bir şey olamaz. Yaşlılıkta gerçek güvenlik, başkalarının sevgisinden değil, kendiniz için inşa ettiğiniz finansal bağımsızlıktan gelir. Finansal bağımsızlık neden hayati önem taşır? Yaşla birlikte ihtiyaçlar değişir. Tıbbi harcamalar artar, iş yapabilme yeteneği azalır ve toplum altmış yaş sınırını aşanlara daha az değer verme eğilimindedir. Kendi kaynakları olmayan yaşlı bir insan, çocukların, akrabaların ve hatta devletin dış baskısına karşı savunmasız hale gelir. Sadece aile yardımına güvenen birçok yaşlı insan, küçük ihtiyaçlar için bile başkalarının iyiliklerine bağlı, aşağılayıcı durumlara düşer. Bu, haysiyeti ve yaşam kalitesini zayıflatır. Schopenhauer, paranın doğru yönetildiğinde özgürlük ve haysiyeti sağlamak için güçlü bir müttefik olduğunu anladı. Yaşlılıkta statü sembolü olarak değil, bağımlılık ve aşağılanmaya karşı bir koruma aracı olarak görülmelidir. Birçoğu hayatını, çocuklarının sevgisinin yaşamın huzurlu bir şekilde sona ermesi için yeterli olacağına inanarak geçirir. Ancak çok azı gerçek saygının, başkalarından izin istemek zorunda kalmadan kendimize bakabildiğimizde geldiğini anlar. Finansal olarak hazırlananlar, otonomi, güvenlik ve huzurun meyvelerini toplarlar. Sonuçta yaşlılıkta kendi yolunuzu seçme özgürlüğünden daha büyük bir lüks yoktur.
Beşinci destek. Boş gurur ve güzelliğin aldatıcılığı. Gençlik dış görünüşüyle büyüler ancak yaşlılık bilgeliğiyle saygı görmelidir. Buna rağmen zamanın geçişinin düzeltilmesi gereken bir sorun olarak algılandığı, imaj takıntılı bir toplumda yaşıyoruz. Arthur Schopenhauer, insan yanılsamalarına her zaman dikkatliydi. Bizi kaçınılmaz olarak kaybolacak olanı tutma çabasının tehlikesi konusunda uyardı. Gençliğin güzelliğiyle hayranlık uyandırdığını, ancak yaşlılıkta bilgeliğin ana erdemimiz olması gerektiğini söyledi. Durmaksızın gençlik peşinde koşmak bir hatadır. Yaşlanmak bir yük olmamalı, doğal bir geçiş olmalıdır. Ancak birçok insan, kırışıksız bir yüzün zamanın izlerini silebileceğini sanarak, kaybettiklerini geri kazanmaya çalışarak yaşlılığı geçirir. Bu hayal kırıklığına yol açar. Çünkü hiçbir krem, ameliyat veya tedavi zamanı durduramaz. Yaşlanmayı kabul etmek, bir uyum sağlamama durumu değil, zeka ve olgunluk işaretidir. Genç yaşlardan itibaren, gençliğin hayatın en değerli dönemi olduğuna dair fikirlerle bombardımana tutuluyoruz. Medya genç bedenleri, grileşmemiş saçları ve zamanın izi olmayan yüzleri yüceltir. Yaşlanma ise tam tersine bir gerileme, korkulacak ve saklanacak bir şey olarak tasvir edilir. Ancak Schopenhauer bize bu tür bir bakış açısının duygusal bir tuzak olduğunu öğretir. Sorun kendimize bakmak değil, her ne pahasına olursa olsun genç görünme takıntısıdır. Bu, birçok insanı estetik ameliyatlara, gençleşme vaat eden prosedürlere ve kozmetiklere servet harcamaya yönlendirir. Oysa gerçekte bunlar sadece doğal bir süreci geçici olarak maskeler. Schopenhauer'a göre gerçek güzellik dış görünüşte değil, yaşam boyunca içimizde geliştirdiğimiz şeyde yatar. Sonsuz gençlik peşinde koşmak sadece enerji ve kaynakları tüketmekle kalmaz, aynı zamanda kişinin varoluşun en zengin aşamasından, deneyimin ve sükunetin endişe ve kibirin yerini alması gereken olgunluktan zevk almasını engeller. Yaşamın her evresinin kendi güzelliği ve amacı olduğunu kabul edersek, yaşlılık bir saygı ve bütünlük dönemi haline gelir. Aynayla bir savaş değil. Schopenhauer bize boş gururun her geçen yıl daha da ağırlaşan bir yük olduğunu öğretir. Yaşlılığı kaybedilenler için üzülerek geçiren kişi, kazandıklarının tadını çıkarma fırsatını kaçırır. Bilgelik, bağımsızlık ve hayata dair yeni bir bakış açısı.
Gerçek gençlik, pürüzsüz bir ciltte veya grileşmemiş saçlarda değil, merak, öğrenme yeteneği ve artık kimseye bir şey kanıtlamak zorunda olmayanların hafifliğindedir. Zamanı kabul etmek özgürleştiricidir. Ve geliştirebileceğimiz en büyük güzellik, asla solmayan güzelliktir. Varlığımızın özü. Altıncı destek. Bilgelik gerçek zenginlik olarak. Birçoğu hayatını mal, statü ve para biriktirerek geçirir. Ancak Schopenhauer bize yaşlılıkta gerçek hazinenin sahip olduklarımızda değil, öğrendiklerimizde olduğunu öğretir. Gerçek zenginliğin para veya statü değil, yıllar içinde biriken bilgi olduğunu iddia etti. Gençlikte bir iş edinme, bir ev sahibi olma, sosyal tanınma kazanma zorunluluğu bizi yönlendirir. Ancak yıllar geçtikçe tüm maddi şeylerin kaybedilebileceğini, ancak hayatımız boyunca öğrendiklerimizin sonuna kadar bizimle kaldığını anlarız. Sorun şu ki, birçok insan yaşlılığa ulaşır ve öğrenmeyi bırakır. Sanki bilgi sadece okul yılları ve işle sınırlıymış gibi. Bu durgunluk sadece bedeni değil, zihni de yaşlandırır. Sürekli öğrenme sadece entelektüel bir lüks değil, zihinsel keskinliği korumak ve yaşlılıkta can sıkıntısından kaçınmak için bir zorunluluktur. Birçok insan emekli olduktan sonra boşluk hisseder. Çünkü artık günlük zorlukları yoktur. Yeni bilgi ve uyaranlar olmadan beyin aktivitesini kaybetmeye başlar. Bu da apati, izolasyon ve hatta nörodejeneratif hastalıklara yol açabilir. Schopenhauer bilgiyi kimsenin bizden alamayacağı tek zenginlik olarak görüyordu. Para çalınabilir, statü kaybedilebilir. Ancak bilgelik zamanla büyümeye devam eder. Yaşlılığı derin yansıma ve dünyanın takdiri dönemi haline getirir. Her gün yeni bir şeyler öğrenmeye adanmış olanlar, yaşlarından bağımsız olarak genç bir ruhu ve aktif bir zihni korur, yaşamın anlamını ve motivasyonunu bulurlar. Schopenhauer bize, bireyin değerinin dış görünüşte veya biriken zenginlikte değil, zihninin kavrayabileceği şeyde yattığını gösterir. Yaşlılık bir durgunluk dönemi olmamalı, bilgelik doruk noktası olmalıdır. Öğrenmeye devam edenler, beden yaşlansa bile genç bir ruhu korur. Bu dünyaya bırakabileceğimiz bir şey varsa, o da maddi varlıklar değil, paylaştığımız bilgeliktir. Sonuçta, sonuna kadar bize eşlik eden tek zenginlik, taşıdığımız bilgidir.
Yedinci destek. Sessizlik bir güç olarak. Zamanla her konuşmanın buna değmediğini öğreniriz. Her savaşın verilmesi gerekmez ve her gerçeğin söylenmesi gerekmez. Arthur Schopenhauer, insan doğasına dair derin içgörüsüyle sessizliğin gücünü bilgeliğin en büyük işaretlerinden biri olarak kabul ediyordu. Dedi ki, ne kadar yaşlanırsak sessizliğin değerini o kadar çok anlarız. Sessizlik, bilge olanların sığınağıdır ve aptallar için bir dehşettir. Gençlikte kendimizi savunmamız, fikirlerimizi savunmamız ve herhangi bir provokasyona cevap vermemiz gerektiği öğretilir. Ancak yetişkin yaşamında sözlerin dinlemek istemeyenlere boşa harcanabileceğini anlarız. Ve faydasız tartışmalara harcanan enerji bizi sadece tüketir. Sessizlik, zayıflık işareti olmaktan çok, kişinin iç huzurunu korumak, gereksiz tükenmeleri önlemek ve kendi duyguları üzerinde kontrolü sürdürmek için güçlü bir araçtır. Yaşlılıktaki birçok çatışma, büyük olaylardan değil, haklı olma ihtiyacından kaynaklanır. Aile kavgaları, çocuklarla ve gelinlerle yanlış anlamalar, siyaset veya gelenekler konusundaki anlaşmazlıklar. Sadece sessizliği seçerek ne kadar tükenmeden kaçınılabilirdi. Gerçek şu ki, hiç kimse bir tartışmada köşeye sıkıştırıldığı için fikrini değiştirmez. Tam tersine, yüzleşme genellikle inançları daha da güçlendirir, diğerini diyaloğa karşı daha da dirençli hale getirir. Ayrıca yaşlandıkça daha önceki endişelerimizin çoğunun önemsiz olduğunu anlarız. Başkalarını ikna etmeye veya düzeltmeye çalışarak harcadığımız birçok söz, aslında sadece yaşam enerjimizi boşa harcama biçimleriydi. Schopenhauer, gözlem ve sessizliğin bilgelerin silahı olduğunu anladı. Daha az konuşup, daha çok dinleyenler, çevrelerindeki dünyayı daha iyi anlarlar ve yaşamın gereksiz tükenmelerinden kaçınırlar. Sessizlik boyun eğme veya zayıflık anlamına gelmez. Kişinin kendisini dünyanın karmaşasına sürüklenmesine izin vermemek için bilinçli bir seçimdir. Huzurlu anlar yaratmak, ister okumak, ister yürüyüş yapmak, ister sadece rüzgarın sesinden zevk almak olsun, rutininizde huzur ve zihin açıklığı sağlar. Sakin bir çevre, bizi çevreleyenlerin olumsuzluklarından da korur. Schopenhauer, herkesin konuşmak istediği bir dünyada, sessizliği seçenlerin gerçek bilgelik ustaları haline geldiğini öğretir.
Yaşlılık bir son olarak değil, bilgelik doruk noktası olarak görülmelidir. Bu dönemde nihayet gerçekten neyin önemli olduğunu anlarız. Mal değil, görünüş değil, başkalarının onayı değil. Yaşamın gerçek değeri otonomi, bilgi ve iç huzurda yatar. Schopenhauer bize, kendi başına yaşamayı bilen kişinin asla yalnızlıktan korkmadığını öğretir. Maddi bağımsızlığını sağlayan kişi asla terk edilmekten korkmaz. Ve beklentilerin acının kökeni olduğunu anlayan, daha kolay yaşama özgürlüğünü bulur. Şimdi sana soruyorum, onurlu bir yaşlılık için bu desteklerden hangilerini en önemli buluyorsun? Yorumlarda düşüncelerini benimle paylaş lütfen, fikrin değerli. Eğer bu içerik sana faydalı olduysa, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutma, hayat hakkında yeni düşünceler için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendine iyi bak, hoşça kal.